Herkese selamlar. Haftalık Kariyer Yönetimi Görevleri adlı serimizin üçüncü bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu haftada yine üç farklı görevimiz var. Bu görevler üzerinden ilerliyor olacağız. Şimdi arkadaşlar bu görevlerin ilki sektörel beş tane kavramı ele alıp bunlarla ilgili Spotify, YouTube, Facebook ve benzeri bütün sosyal medya platformlarını araştırma yapmak. Ha, bu kavramların hepsi sektörle ilgili teknik terimler de olabilir. Ama bunun haricinde sektörel kelimelerin, kavramların yanı sıra bazılarını, bunlardan bir iki tanesini daha çok kişisel gelişimle ilgili de yapabilirsiniz. Yani nedir bu? Mesela zaman yönetimi gibi, işte çevik yönetim gibi aynı şekilde bu tarz kavramları da buraya entegre edebilirsiniz bir iki tanesini. Buradaki amacımız mümkün olduğunca kendimizi farklılaştırmak. İkinci görevimiz ise bu hafta için öğrendiğiniz bilgileri, yorumları, görüşleri vesaire bir İngilizce ses kaydı olarak kaydedip bunu Spotify, Apple Music, Apple Podcast vesaire buralarda podcast haline paylaşmak. Ha, burada genellikle şöyle bir geri bildirim alıyoruz arkadaşlardan. Ya hani benim İngilizcem çok iyi değil şu aşamada ya da rezil olurum vesaire. Arkadaşlar bunlar çok sorun değil, problem değil. Çünkü zaten ilerleyen aşamalarda bu tarz rezil olmalar, bu tarz işte başarısız bulduğumuz içerikler sonucunda aslında o iyiye doğru, mükemmele doğru ilerliyor olacağız. Yani buradaki bu haftalık görevlerdeki amacımız bir anda çok iyi ortaya çıkarmak değil. İçimizdeki potansiyeli, içimizdeki cevheri egzersiz yaptıkça geliştirmek. Dolayısıyla burada bence bu rezil olmak kavramını çok fazla değinmeyin, çok fazla buna kafa yormayın. Bu haftanın üçüncü ve son görevi ise haftalık kariyer görevleri arasında yine aynı şekilde bu beş kavramı araştırdıktan sonra elde ettiğiniz yorum, görüş, bilgi vesaire bu tarz içerikleri, bütün bu bildiklerinizi, öğrendiklerinizi yazı formatında Medium hesabınızdan paylaşmak. Medium nedir? Kısaca ondan değineyim, bahsedeyim. Medium aslında bir blog portalı. Kendinize ait bir sitenizin olduğu diyelim buna. WordPress benzeri ama daha çok işte burada yazı ağırlıklı paylaşım yapılan bir mecra. Bunu tercih etme sebebimiz şu: WordPress daha çetrefilli, daha karmaşık bir dünya. Dolayısıyla orada motivasyonunuzun düşme ihtimali daha yüksek. Bu sebeple ilk başta Medium hesabıyla başlayıp buradaki çalışmaları belli bir aşamaya getirdikten sonra aynı şekilde ilerleyen boyutlarda, ilerleyen aşamalarda WordPress'ten kendi sitenizi kurmaya da ilerleyebilirsiniz. Bu haftalık görevlerimiz bu şekilde. Bu görevlerle ilgili bütün yorumlarınızı, düşüncelerinizi ya da aynı şekilde bu süreçte hissettiklerinizi bize bildirebilirsiniz. Gerek yorum olarak, gerek mail adresimizden. Önümüzdeki hafta yeni kariyer yönetimi görevleriyle karşınızda olmak dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.